Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Reynmen ile Emire Cansu Kurtaran İtalya'da evlendi. Ünlü şarkıcı Reynmen 3 yıldır birlikte olduğu sevgilisi Emire Cansu Kurtaran ile İtalya'da dünya evine girdi. Asıl ismi Yusuf Aktaş olan son dönemin yükselen fenomenlerinden Reynmen, uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Emire ile nikah masasına oturdu. Reynmen, Emire Cansu Kurtaran'a 30 Nisan'da evlilik teklifi etmiş ve o anları sosyal medyada paylaşmışlardı. Uzun süredir aşk yaşayan ikili İtalya'da sonsuzluk yemin etti. Reynmen'in sevgilisi Emire Cansu Kurtaran, Miss Türkiye 2017 finalistleri arasında yer almıştı. Azerbaycan göçmeni Yusuf Aktaş 29 yaşında, sevgilisi Emire Cansu ise 28 yaşındadır. Eynsford College mezunu olan Kurtaran İngiltere'de yaşamını sürdürüyor. Biz de gençleri tebrik ediyoruz. Mutlu mesut olsunlar inşallah. Bir yastıkta kocalsınlar. Ders isteyen herkesin başına. Amin. Değerli arkadaşlar, Emire Cansu Kurtaran'ın gelinliğini beğendiniz mi? Lütfen düğün hakkında fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz.